Dinlerarası Diyaloğun Hedefi. Müslüman halkı Hristiyanlaştırmak için faaliyet gösteren misyonerler, Orta Doğu'da büyük bir dirençle karşılaştılar. Bunu kırmak için bu bölgede yaşayan Müslümanların dini şuurunun yok edilmesi gerekiyordu. Dinler arası diyalogla Hristiyanlığın da hak bir din olduğu, korkulacak bir şey olmadığı konusu işlenerek Müslümanların Hristiyanlara karşı olan husumetini kırmayı gaye edindiler. Bunu sağlamak için de benim dinim son dindir, diğerleri yanlıştır inancından vazgeçirmeyi prensip edindiler. Dinler arası diyaloğun mimarlarından Watt, Modern Dünyada İslam Vahyi adı çalışmasında bunu açıkça yazmaktadır. Watt'a göre diyaloğun şartı, benim dinim son dindir inancından vazgeçmektir. Dinlerin karşılaştırılması yani üstünlük ve aşağılık açısından herhangi bir değerlendirmeye gitmemektir. Objektif anlamda geçerli olmadığı için gerçek diyalog anlayışı bu çeşit karşılaştırmalardan vazgeçmeyi icap ettirir. Taraflardan biri, benim dinim son dindir derse bu olmaz. Çünkü buradaki son kelimesi diğer dinlerden üstün olma veya diğer dinleri geçersiz kılma anlamlarına gelir. Bunun için benim dinim diğerlerinkinden daha üstündür inancının terk edilmesi gerekir. Halbuki Kur'an-ı Kerim, İslamiyet'in son din olduğunu, diğerlerinin geçersiz olduğundan kabul edilemez olduğunu açıkça bildirmiştir. Dolayısıyla bir Müslüman bunun aksini düşünemez. Böyle düşündüğü, inandığı, hatta şüphe ettiği takdirde dinden çıkmış olur. İslamiyet'in son din olduğu ayet-i kerimelerde mealen şöyle bildirilmiştir. Bugün dininizi kemale erdirdim, ikmal ettim. Size olan nimetlerimi tamamladım ve sizin için din olarak İslam'ı seçtim. Maide suresi üçüncü ayet. Allah indinde hak din ancak İslam'dır. Ali İmran suresi on dokuzuncu ayet. Kim İslam'dan başka bir din ararsa bilsin ki, bulduğu din asla kabul edilmeyecektir. Ali İmran suresi seksen beşinci ayet. Mehmet Oruç, Dinler Arası Diyalog Tuzağı ve Dinde Reform. Sayfa yirmi iki yirmi üç. yirmi yedi Kasım Mevlana Takvimi.